Telaş etmeyin kızlar, benim Xate. Haydi İkram.
Hoş gelmişsin Xate anne. Abla, kardeş. Hoş geldin Xate Başkan.
Heh, aferin.
Bunlar ilçeden kaçan kızların hepsi buradadır Xate Başkan.
Aha. Artık burası onlarındır. Bu evi onlara vermişim. Baksana şunlara. Kimini babası 40-50 koyuna saymış. Kimisi öksüz yetim kalmış amcası kocaya vermiş. Kimi kocadan kaçıp kendine hayvan tüyüyle düşük yapmaya kalkmış. He Hacer, bak bir daha yapmayacaksın. Terki diyar olursun maazallah.
Yok tövbe Xate anne.
Ha. Ha işte bu da Fatma. Bu da son dakika kurtulmuştur. Bunlar benim çocukluğumdur İkram. Bunlar benim kızlarımdır. Kızlar, benim hatırıma bir şey yaparsınız.
Sen bizden can iste, can verelim sana Xate anne.
Ah kurban oldum. Gel, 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 gel. Haydi bismillah kızlar.
Ali okula gitti. Kim, neye, nasıl, ne zaman, neden gitti? Kiminle gitti, nereye gitti, nereden gitti? Şimdi tüm bu sualleri cümlenin sonundaki yükleme yöneltiyoruz.
Çok yüklenmiyor muyuz?
Efendim?
Yani yükleme diyorum. Vallahi yükleniyoruz. Her sual ondadır ama her haltı yiyen de Ali'dir. Ne komiktir.
Ya vallahi komiktir. <laughs>